Park etmeyin. Trafikte erişilebilirlik önemlidir. Yayalara engel olmayın. Erişilebilirlik herkes içindir. Türkiye Cumhuriyeti Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı.
پێشکەش بکەین. بە سەدان هەزار کەس دێت تێرەوە لێرە نان دەخوا. بزانین لە بۆ ئێمە چی حەزەکە. Peki biz burada ne yiyeceğiz? Ben onu da aslında merak ediyorum.
Size Trabzon'a özgü kuymak, mısır çorbası ve kayganayla eşsiz bir lezzet.
Evet. Kuymak. Ha. دەڵێم چی دەخورێ لێرە؟ دەڵێ کویماک. کویماک لە گەنمە شامی دروست دەکرێت. ئەوەی کە من گوێبیستی بووم لێرە زیاتر خواردنی گەنمە شامی هەیە. Peki bu kuymağı ben de merak ediyorum şefim. Böyle özellikle kaldırıyorlar ve biraz da şov yapıyorlar ortaya.
Evet, evet.
Acaba e, kaç dakikada pişiyor, nasıl yapılıyor ve ana e, maddesi nedir?
Ana maddesi tereyağı ve mısır unu. Tereyağı bizim yöremiz.
Tereyağı, mısır unu.